Bunu mu kaldıracağız inşallah Fatih? Canlar Tuzla'dayız. Fatih kardeşim inşallah güzel bir kuş kaldıracak. Bakalım havada ne yapar ne eder. İnşallah güzel hallerini yakalarız.
Fatih, araba kilitledin mi?
Dedim.
Dumanlıyı da kilitleyeceğiz ha.
Tamam.
Ya bunlar yavrular. 4, 6, 4, 5, 6, 8 ay 4 uçtu. Yavru da ben biraz ya kanadına bak dedim ben size.
Sıkıntı yok.
Allah.
O iki tanesinin 6.
Hadi bakalım.
sebepleri yeni geldiydi. Boruları kapatmadı.
Kızım uç bakalım kızım.
Uzadı ama kapatmadı.
Dişi galiba. Fatih dişi mi erkek mi bu? Dişi.
Yavru üstünde. Bir tane yumurtalı yavru var altında.
Yavru üstünde şu anda.
1,5 yaşında.
Ee.
Altı az da yavruya bak.
Esenyalı Mezat Fatih burada. Kankisi Fatih burada.
Eyvallah.
Salih burada.
Abi.
Sadık.
Sadık Tokatlı.
Onur Keskin.
Onur abi burada. Kuşumuzu kaldırdık. Kaç yaşında kuş?
1,5 yaşında.
1,5 yaşında yavru üstünde kalktı.
Tabi yavrusu da var altında. Yumruk kadar oldular yani.
Ha, hadi bakalım.
Şey yaptılar. Mayayı daha yeni kustu. 8 aydır uçmuyordu. İşte bir haftadır antrenman alıyor daha yeni yeni. Tam tabi ne daha turboyu açmadı yani.
Yeni nefesleniyor ha.
Aa, çok güzel basıyor ha.
Aferin sana.
Hazır değil ama daha.
Yok tamam canım. Kaç yapmış. Daha yeni uçurmaya başladık.
Bak bu kuş şu an peş peşe 3 çift 3 takım yavru bekliyor. 3 takım altında kanki. Bak peş peşe.
Bak.
Yani bu dezenfektanın bu hasta kurt murt her boku döken bu mu?
İçini komple temizliyor hayvanı.
Kurt tam illaki değil de ama genel anlamda bütün çiçektir, koksidiyozdur, bilmem nedir
Bak. Kokla abi.
Ulan
Gördün mü?
hepsi.
bu ne çamaşır suyu gibi bir şey bu ya.
Heh.
Hepsinin çamaşır suyu değil o ona.
Ya.
<laughs> Duman çıkıyor oğlum ondan Fatih'in değil mi?
Tabii işte bu var ya, hem kümesin içine de sıkıyor hem de kuşun içini de komple tertemiz yapıyor abi. Hakikaten bak.
Doğal bu yani.
Şimdi
Hiç onun şeyi yok.
Kuşların ben bunu verdim.
sen bunu ne yapıyorsun abi? 5 litre su mesela.
Bak 4 gün verdim ben bunu.
Şimdi ilk kur olarak bir hafta 7 gün Bir kapağı var bunun.
Bak 1 litre suyu.
Hı.
Ha şu. Şunu da veriyorum ben.
1 litre suya bir tane koyuyorsun bu kapaktan. Aslında bu fazla ama sen onun zararı yok yani fazla olmasının.
Tamam.
5 gün falan bunu yapıyorsun. Ondan sonraki günlerde 2 litre suya böyle 4-5 damla damlatıyorsun.
Tamam diyorsun ya.
Yani o zaman onu damlattığın zaman sen örnek veriyorum yabancı bir kuş getirdin diyelim hasta.
Bak şu da. Bak bu da multivitamin.
O zaman
Ha, bu vitamin mi?
Vitamin ha.
senin kuşlara da bulaştıramıyor.
Doğal bak, doğal ha. Şey ilaç değil ha bunlar.
Bu da şey yapmıyor değil mi?
He yo yo. Normal bildiğin ilaç ya.
Yok yok, o normal.
Bak abi kokusunu anlarsın zaten, gördün mü? Şey yok.
Bir şey kokmuyor.
Ha, doğal.
Sirke var içinde.
İşte he doğal şeylerden vitamin yani.
Bu doğal probiyotik bu.
Abi mesela ben kuşlara en çok şeyin faydasını gördüm.
İçinde.
Sarımsak,
Evet.
limon, bir de elma sirkesi koyuyorum ben böyle damacanaya yapıyorum.
Aha. Aha.
2 kilo 3 kilo sarımsak alıyorum.
Hı hı.
2-3 kilo da limon alıyorum.
Hı hı.
Sıkıyorum falan onları.
Alo.
Yemin ederim ben mesela sağla başı falan hep ondan düzelttim.
Oldu mu çay?
Tabii onlar da düzeltiyor.
Tamam geliyor bizim Fatih almaya.
Aslında doğal eğer kuş dışarıdaki, yani burada çok kuşçular kuş getiriyor ya da mesela yabaniler geliyor.
Hadi.
Onlar da bulaştırıyor.
Bak abi kuşlara
En pis hastalık yabanilerden geliyor.
enerji veren
Ey maşallah.
Neymiş doğal ilaç.
Maşallah.
Kuşları gördü ya patladı bak.
1 litreye 2 kaşık.
Ha.
1 litre 2 kaşık bak. Bu da doğal.
Bunu mesela ne olunca veriyorum buna yani?
Toz bu abi.
Bu şey, bunu sporcular içiyor, futbolcular.
Abi bunu her zaman ver. Uçan kuşlara.
He.
Bu doğal doping.
Doping veriyor kuşlara.
Ama doğal doping.
Enerjisini öldürmüyor yani ha.
He.
Hani şimdi
Bunu
Ya bunu ne kadar versem önemli değil.
kuşu uçurduğun zaman enerjisi biraz bitiyor ya.
yok yok bunda önemli değil. Bu kur yapacaksın bunu. Kur. Mesela sen kuşlarına ilaç hasta yapmış, antibiyotik vermiş, onu vermiş, bunu vermiş.
Evet.
Kuş şeyi batırmış.
Mineral taşı görüyor musun?
Bu onu düzeltiyor. Yani kuşun içindeki o
Doğal taş.
Fatih.
antibiyotik bilmem ne kalıcı her şeyi yok ediyor.
Ha.
Çok doğal bir ilaç.
Son nokta ilaçlar.
Bir de kuşa şey veriyor.
Görüyor musun abi doğal taş.
Diyeceksin ki niye diyeceksin?
Yani yılda 2
Kokla.
Antibiyotiğe bilmem ne hiçbir şeye ihtiyaç yok.
defa bundan yaptığın zaman kuş şey gibi yani normal standartının 2 katına çıkarıyor
Ciddi söylüyorum bak.
Görüyor musun?
şeyin performansını.
Böyle bir minerali ben ilk defa görüyorum yani şurada.
Bunlar.
Tamam, taşa minerale gerek yok da.
Taş mineral değil o toz, o çok o toz şey.
Ya yerde beslemek için değil. Bu ben terastaki benim damızlıklara vermek için aldım ben. Terastakiler bu toprak moprak yemiyor ya, ben onun için aldım bunu. İlaçlar bunlar abi.
Abi şu üçünden alalım abi.
Bak şunun faydasını çok gördüm. Şunu da gördüm. Şunu denemedim daha. Deneyeceğim bunu.
Doping de, doping hemen ben vermem lazım o da.
Doping.
<laughs> 50 metre gidiyorsa 100 metre gidecek belki.
Ama şunu bak, şu dezenfektanı bile şimdi ben onu şey yapayım.
<laughs> Uçuruyor musunuz?
Diğerlerini koymaya gerek var mı?
Güneş kalmaması lazım.
Sadece dezenfektanı mı?
Onlar da ya, onlar da güneşte durmaması lazım.
Heh, girdi.
O nasıl girdin oğlum ya?
Girdi. Bak nereden geldi belli olmuyor. Attığı belli olmuyor ki hayvana.
Ha, çok da vallahi 1,5 metre indi.
Yok bu.
Maşallah, subhanallah, çok güzel.
Ama iyi tabanı vurdu ha. İki tane taban vurmadı mı?
Bu şey yapıyor bunun.
Ben indi dedim ama inmedi ha.
Maşallah çok iyi.
He?
Sadık sallama boşuna, videoda bak. Videoda bakacağız hepsine.
Abi bak orada bizim şeye gerek yok yani.
<laughs> Hepsi videoda. Zeki abi de aramızda.
Aynen.
Merhabalar abi.
<laughs> Merhabalar.
3 mü oldu bu Sadık?
Ya 3 oldu ya 4 oldu. Bak.
Fatih. Dişileri böyle işte Fatih.
Maşallah.
Güzel kafa üstü geliyor abi.
Altı da dolu bırakmıyor maşallah güzel.
Bunun tam hazır olduğu zaman var ya.
Daha hazır değil bu kuş. Yani
Sinek de videosunu yakalayamam bunun, birden böyle çöker.
bu daha hazır değil bu. Kanki Ufuk abi bize bir video gönderdi.
Rahmetlinin terasında öyle uçuyordu. Kuşu var ya, kuş bir geliyordu taş gibi böyle çakılıyordu.
Böyle hani bizim gibi oturuyorlar terasta. Kuşun sadece balkonun içine gömüldüğü gibi gözüküyor. Başka bir şey yok. Ne adam gözüküyor. Sadece konuşma sesleri var. Kuş gömülüyor gidiyor, gömülüyor gidiyor, gömülüyor gidiyor balkon. Aynı böyle.
Bak attı yine yukarı. Ha geldim bak.
Ey canını yerim senin.
Ay maşallah.
Aferin.
Yapıştır bastır.
Aferin. Bize değil, bize değil.
Güzel geldi ha.
Onur abin oyna.
İyi geldi evet.
Önemli bugün. Onur abim var burada.
Vallahi billahi ya.
Ona göre.
Keyfim yerine gelmeye başlıyor kanka. Maşallah.
Göktaşı gibi geldi vallahi billahi.
Evet güzel hareket de iyiydi.
Olsun kızım. Aferin sana.
Lan boynum kır... <laughs> Çok göktaşı gibi geldi değil mi? Sert geldi bu sefer de.
Çok şey geliyor ya.
Çok cilveli ya.
O çok acayip atım.
Cilveli, dişiler cilveli.
Bunların atımları
İner gibi gelir gidiyor. Kafa üstüne çakılıyor.
Dişiler cilveli oynuyor ya.
Atlamalı geliyor.
erkekleri uzun metraj oynuyor, dişileri de çok güzel atımlı oynuyor böyle. Çakılır gibi yapıyor.
Evet yani çok değişik stilleri var gelişte hedefe değil mi Fatih?
Cilveler.
Aynen öyle abi.
Ha, değil mi?
Hareketliydi.
Ya normalde
İnşallah be.
Maşallah.
Yürü.
Yoruldu yoruldu.
Efendim?
çaydanlığı istiyor abi.
Çay mı? Yok gel. Demleyeceğim mi içeceğim mi?
Bitirmiş kendini kanka. Maşallah.
Tam başımdan üstü arkamdan sıra geldi, Fatih geldi demesiyle uyandım. Kaç metre tırmandı şimdi sizce?
30'u var 30'u.
30'u var.
30'u var değil mi?
Abi 25-30 var, rahat var.
Aynen 30'u var. Videoda pek anlaşılmasa da kuş uzuyor yani. Girdi maşallah.
Aferin sana.
Yap Fatih Köseoğlu'na bir takla daha. Aferin.
Ah canını yerim senin maşallah.
O bayağıdır şey yapmıyor. Atacak. Belki deneyecek.
Hadi kısmı.
İnmeye geliyor ya.
Ters gibi.
Lan be.
Bak görüyor musun?
Allah senin var ya.
Ufuk abinin yuva nasıl biliyor musun Fatih?
Ulan nereden geldi? Vallahi ya giriyordu hayvan ya.
Abi böyle bir karış bok var böyle.
Aynı ben kümes gibi.
Ufuk abinin.
<laughs> Ya. Bak ya girdi girdi. Ters ince. Ters ince. İnce var.
Daha demin ne güzel girmiş lan ya. Ne güzel.
Vallahi.
Tamam abi, başlık belli. Güvenlikçinin kuşları. <laughs>
Yo yo, başlık şu: güvenle kuş uçurulur.
Aynen.
Ha, güvenle kuş uçurulur.
<laughs>
Doğru, o da güzel.
Güvenlikle kuş uçuruyor.
Güvenlikle kuş uçurulur.
İnecek.
İnecek artık, çok şey yok.
Bu arada bir saati geçti.
Tabii. Geçti geçti, bir saati geçti. Saatini doldurdu.
Girdi herhalde lan. Hadi bakalım. Ah. Yarıda es geçiyor.
Hayvan ham ham.
Biliyor biliyor hayvan şimdi tersleyeceğim mersleyeceğim diyor herhalde. Şerefsize bak. Bak az önce yapsaydım gelirdi ha.
Yani kuşun bir şeyi var yani.
İndi
Artık bir.
Lan.
Hop indi indi.
Hadi be.
Hadi oradan sal kendini şuraya. Azmış ama. Burayı kapat sen biraz.
Sadık indi kuşumuz. Kuş kaldıracak mı tekrar?
Aha.
Tamam inşallah.
Dumanlı erkeğe kaldıracağız.
Var mı onun altında yavru yumurta?
Onun da var. Yavru var.
Yavru var şu anda.
Tabii gel yavrularını çekebilirsin.
He. O uçurduğumuz sabuni üst üste 3 ağız kuş mu büyüttü?
4 ağız.
3 üst üste.
Aha, 4 ağız. Bak şu beyazlar.
Hangisiydi o sabuni? Bir daha yakından göstereyim.
Sabuni şu bak.
Uçurduğumuz kuş. Girebilir miyim Sadık?
Tabii girebilir.
Arkadaşlar biraz önce havada uçan kuşumuz bu bak. Üst üste 4 ağız kuş uçurmuş. Yavru büyütmüş. Yorgun tabii kuş. Yani yağlı, yorgun.
Bak şu beyazlar onun yavrusu.
He.
Şu benekli kol onun yavrusu. Şu diğer beyaz tek büyüyen onun yavrusu. Şimdi de şu yukarıdaki beyazla sabun olan var ya. Şu anda da baktı ha.
He, şurada civcivler.
Yanına yaklaşabilirsin.
Tamam tamam. Burada görüyor zaten.
He, onlar şu anki baktı yavru. Şu anki uçuracağımız dumanlının da dumanı da şu.
Hangisi?
İçerideki var ya, içerideki.
Şu.
He. O yavrular da o.
Şimdi de bunu uçuracağız ha.
He, onu uçuracağız. O da eke 1,5 yaşında.
Ay maşallah. Uçurduğumuzda akrabalığı var mı bunun?
Uçurduğumuzda da yumurta kardeşleri.
He, öz kardeşler.
Öz kardeşler. Eke yumurta kardeşler.
He, tamam. Tamam inşallah. Kapatacağız mı burayı?
Tabii orayı kapatacağız.
Uçurduğumuzun öz erkek kardeş.
Öz erkek kardeş.
Ay maşallah.
Daha kötü bir şey. Allah'ta onurundan aynı kuşları besliyor. Onurla mı?
Ondan alma fişek ya.
Ha. Kaç kuş var terasta?
15-20 yok ya şu an.
Ha.
Girdi be.
Ey canını yerim senin.
Bu da böyle işte.
La yeter lan.
Gider daha gider. Daha gider.
Akşam ne dedi, ne mesaj attı sana?
Tansiyon ilacından kalp ilacını yut diyor.
<laughs> Ne yapmış? Kanatta mı ezmiş kanat? Dirsekleri mi ezmiş abi?
Çok hafif, çok hafif dokunmuş.
Bak bak. Dişi o, bir şey olmaz. Dişi olduğu için onu yapmaz yani onu.
Ya zaten bu şey ya. Ya bir şey de yok yani. Çok incecik derisi yatık olduğu için yapmış bunu ama.
Bir zaman sonra gider o da daha açmaz onu. Yatık olduğu için, ağır olduğu için. Şeyine göre.
Paçaları maçları da güzelmiş lan. Öyle bak.
Paça olayı harika kuşlarda. Sen bendeki yavruları bir görsen paçalar fışkırıyor.
Daha var ya.
Bir de o kuşların şeyi var. Bir işaret var onlarda.
Göz rengi falan da çok güzel kuşun ya. Cam ya maşallah.
Şu kanadı diyor Sadık.
Merhaba canlar, merhaba arkadaşlar. Biraz önce seyrettiğimiz videoda Sadık ve Fatih kardeşimin ortaklaşa beslediği kuşları seyrettik. Bir tane dişi sabunu uçurdular. Kuş finalde taklasız hedefe indi. Ama bana göre bir kusur yok. Çünkü dirseğini acıtmış kuş. Demem o ki kuşların en küçük yanlışında, bana göre yanlış da değil, bana göre kusur da değil. Kuşların en küçük tüzükte, yani insanların, bizlerin uydurduğu tüzükte geçerli olmayan, kuşa elenmesine veya puan kırılmasına sebep olan bazı şeyler yaşayabiliyoruz kuş uçururken. Ama bu bazen çoğu zaman bizim hatalarımız yüzünden oluyor. İşte kuşu tüyde uçurmamız, kuşun mesela kıçında, kasasında yumurtalarken uçurmamız, kuşun hasta olduğunu anlamayıp hasta hasta uçurursak kuş çatıya atar, yanlış hareket yapar. Kuşta bir iç hastalık olabilir, onu anlayamazsak, uçurtursak kuş yanlış hareketler ve benzeri ve benzeri böyle gider. Çoğu kuşun, birçok kuşun yaptığı yanlış, birçok kuşun yaptığı hatanın %80, %90'ın suçlusu seyisidir. Seyisi kendimizdir.
Bugün uçurduğumuz kuş da dirseğini acıttı. Ondan sebep finalde taklasız hedefine indi. Çok güzel kuştu. Ben talip oldum. Satın almak için talip oldum ama vermediler. Tekrardan Sadık, Tokatlı Sadık kardeşim ve Fatih kardeşimin ellerine, yüreklerine sağlık. Gerçekten ciddi anlamda emek veriyorlar. İnanın bu görüntüleri seyrederken belki siz izleyip geçiyorsunuz. Belki bu videoyu da beğenmiyorsunuz ama çok büyük emek var arkadaşlar. İnsanlar zamanlarından, ailelerinden, özel yaşantılarından feragat ederek performans elde etmeye çalışıyorlar. Dört ağız kuş bakmış, yavrunun üstünde kaldırıyorlar kuşu ve kuş kendini izlettiriyorsa o kuş güzel kuştur. Tekrardan emeklerine sağlık. Ben kuşa talip oldum parasıyla ama vermediler. Videoları beğenin arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Sevgiler, saygılar. Yani demek istediğim finalde şöyle söyleyeyim. Kuşların en küçük şeyinde hata mı dersiniz, yanlış mı dersiniz veya bizim uydurduğumuz tüzüğe uymadı mı dersiniz? En küçük şeyinde kuşu gözden çıkartan adam bana göre kuşçu değildir. Öyle arkadaşlara böyle dronları tavsiye ediyorum. Arkadaşlar bu dronlar havada takla da atıyor. İstediğiniz kadar havada tutarsınız. İstediğiniz mesafeye kadar çökertirsiniz. Burada bir taban takla alırsınız. Yine takla attırırsınız, yine takla attırırsınız, yine takla attırırsınız. Finalde bir bağlar. Yağmurda uçar, karda uçar. Drone uçurmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Öyle arkadaşlara drone uçurtmanızı tavsiye ediyorum. Takla da atıyor bu. Tam aradığınız bu. Yani can faktörünü hayvanlardaki, uçurduğumuz kuşlardaki can faktörünü hiçbir zaman unutmayın. Onların yaptıkları hareketler, taklacı güvercin için konuşuyorum şu anda. Gerçekten fizik kurallarını aşan bir hareket. Yani şimdi adam en küçük şeyde kuşu gözden çıkartıyor değil mi? O adama desen ki 100 metre depar at koş desen koşamaz. 200 metre depar at koş desen koşamaz. O hayvan yer çekimini karşısına alarak takla atıyor ve fişek tutuyor. Yani yer çekimine rağmen yerden yükseliyor ve takla atıyor aralıklarla. Bu fizik kurallarına aykırı bir hareket. Gerçekten de Güvercinlerimize saygı duymamız lazım. Onları anlamamız lazım. Yaptıkları hal ve hareketleri çözümlememiz lazım. Dolayısıyla kuşunun en küçük şeyinde kuşunu gözden çıkartan insanlar bana göre, arkadaşlar bana göre kuşçu değil. Can faktörünü unutuyorsunuz. Ya dört dörtlük insan var mı ya? Bu videoyu seyredip ben dört dörtlüyüm arkadaş diyen var mı? Allah'ın kitabını seversen. Maddi, manevi, ruhsal olarak dört dörtlük olduğunu iddia eden insan var mı ya? Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Sürçülisan ettiysek affola.